Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Antalya'dan sevgiler, saygılar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Moraller yerindedir. Beni soracak olursanız iyi izlemek adettendir. İyi olmaya çalışıyorum. Toparlanmaya çalışıyorum. Bildiğiniz gibi bir manevi huzursuzluk durumum vardı. Forza'yı aldığım gün özellikle bu baş gösterdi. Tabii bazı önemli hayati meseleler oldu. Umarım her şey zamanla iyi olur. Bazı kararlar aldım. Bazı adımlar atmak zorunda kaldım manevi anlamda. İnşallah zaman içerisinde her şey daha iyi olacak. Tabii biraz da vicdan sahibiyseniz bu işler biraz daha zor oluyor. Rabbim her şeyin en iyisini, en hayırlısını bilir. Bakalım arkadaşlar, zaman içinde inşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Ve tabii şuradan sağdan gitmeyeyim. Sağdan gidecektim ama soldan gideyim. Hadi direkt gideyim. Ve tabii arkadaşlar bu zaman içinde biraz dinlendim. Biraz da bir rahatsızlığım oldu. Bir vertigo başlangıcı oldu. Ayakta durmakta zorlanıyordum. Bununla alakalı bir, bir hafta on gün bir dinlendim. Stres tabii insanı yoruyor, üzüyor. Ve şu an iyiyim. Toparladım ve tekrardan motoru bir yıkattım. Zaten sizlerle de paylaştım. Ve tekrardan bir marş bastım. Şöyle evden de çıktım. Mahallede bir, bir iki tur attıktan sonra ileride benzinliğe uğrayacağım. Sonra Antalya seyir terasına gidip orada bir çay içeceğim. Şöyle biraz oksijen almam gerekiyor. Temiz hava almam gerekiyor. Hem sizi de bir gezdirmiş olayım. F dokuz yüzü bildiğiniz gibi arkadaşlar bekliyoruz. Antalya Kosifle Rota'yla sürekli olarak görüşüyorum. Kasım ayında bir aksilik olmazsa teslim edileceği söylendi. Bir sürpriz olursa Avrupa'daki üretimden kaynaklı Aralık ayına sarkabilir dediler. Hayırlısı olsun. Zaman gösterecek tabii. Şu anda durumlar bundan ibaret. Başka ne yapıyoruz? Forza ile birlikteliğimiz iyi arkadaşlar. iki bin yüz altmış kilometreye geldik. Bakım sonrası muazzam bir değişim. Kendini sürekli olarak göstermeye devam ediyor.
Yani bir yağ mı bu kadar değiştirdi yoksa Forza'nın genetik yapısından var. Bakım sonrası, rodaj bakımı sonrasında bu kadar serilik, bu kadar canlılık neye hikmet onu da bilmiyorum. Gerçekten abartmıyorum. Yani ciddi anlamda arkadaşlar bir serileşme söz konusu motosiklette. Süspansiyonları da en yumuşakta kullanıyorum şu anda şehir içinde. İnanılmaz memnunum ama bu arkadaş bana uğurlu gelmedi. Ben bunu kötü anlamda söylemiyorum tabii. Yani Forza'yı kötülemek anlamında söylemiyorum. Çok severek, çok isteyerek aldım biliyorsunuz. Ama bazı böyle olumsuz durumlarda arkadaşlar oluşabiliyor. Birçoğunuz satacak mısın? İşte satarsan alalım gibi çok fazla mesaj geliyor. Arkadaşlar yani yazın bana, il, tamam illaki almak isteyenler de yazsın. Satacağım vakit zaten ilana koymayacağım biliyorsunuz. O yüzden yani ilk alıcı her zaman için sizlersiniz. Bilmiyorum, kararsızım. Yani B M W gelmeden satar mıyım ya da gelince satar mıyım bilmiyorum. Kafamın atmasına bağlı. Biraz da maneviyata bağlıyorum bazı şeyleri. İnşallah bir yerde bir hata yapmıyoruzdur. Yani Forza güzel arkadaşlar. Yani otomatik cam olsun, işte telefon tutucu yaptırdık, aksesuarlar yaptırdık. Ne bileyim krom paspas seti, güzel bir tank bed, güzel bir egzoz koruyucu, amortisör çorabı vesaire yakışıklı oldu. E, tabii ilgi çekiyor, dikkat çekiyor. Yakıt iki nokta sekiz, yani hiç dikkat etmiyorum. Rampada çıkıyorum, gazlıyorum da. Gayet iyi. Birkaç defa Burdur'a gittim geldim. Tabii sizlere kayıt almadım, moralim bozuktu. Yani zımba gibi gitti. yüz otuz yüz kırk bastım bastım gittim. Gayet memnuniyet verici. Yani Forza güzel arkadaşlar, alınabilir. O ilk günlerdeki gibi hantallığı söz konusu değil. Bunu söyleyeyim. Yani çok ciddi anlamda bu koyduğumuz yağdan özellikle herhalde, bilmiyorum. Bana öyle geliyor. Muazzam bir değişiklik söz konusu. Yani tavsiye ederim. Bir de kış aylarında daha ince yağ tabii daha makbul olur. Antalya'nın sıcağında bu yağ yazın nasıl olur orasını bilemem. Belki bu yağı kullanmayız yazın. Ya da motor bizde kalırsa artık duruma göre. Bakın arkadaşlar, yani ara hızlanmalar vesaire her şey zımba gibi. Bu arada havada yirmi bir dereceye düştü. Artık Ekim ayının son haftasındayız. Yazlık ekipmanlar biraz üşütmeye başladı ama eldivenim enteresan bir şekilde üşütmüyor. Yazlık eldiven. Tabii kışlık alışverişi yapacağız yine. Bazı ekipmanları beğendim. Pantolonu aldım. Tek doksan. bin beş yüz liraya aldım. Mont ne alacağız? Mont dört mevsim Revit Tornado üç.
İçliği var, astarı var. Çok beğendiğim bir mont. Aynı zamanda B M W F dokuz yüz ile birlikte çok güzel uyumlu olacak. Alpinestar'ın siyah deri botunu beğendim. Yarım bir bot. O gelecek. Ama montta beden bulma gibi bir durum söz konusu şu anda. Bulamama gibi daha doğrusu. İnşallah bir sıkıntı yaşamayız orada da. Birkaç yere haber bıraktım. Eldivende sıkıntı var. Eldiven arkadaşlar ne alacağımı bulamadım. Çünkü kışlık eldivenler normal böyle muşamba gibi olan eldivenler ya da böyle bez gibi olan eldivenler. Onları istemiyorum. Böyle korunaklı olsun, beni korusun. İyi de bir görüntüsü olsun. Evet. Ben şu karşıdaki benzinliğe gireceğim. Oradan bir iki alacağım var. Ondan sonra şurada seyir terası var. Oraya gideceğim. Orada bir manzara izleyeyim. İki insan içine çıkayım. Şu yolu gördüm mü bana bir haller oluyor. Şu Burdur Bucak yolunu gördüğümde delileniyorum. Neyse arkadaşlar, ben şu petrolden bir iki bir şey alayım. Sonrasında yine kameraya basacağım ama ulan bu nasıl bir şanstır lan? Market nerede? Market tadilata girmiş. Hop. Ha, iyi Allah'tan açıkmış. Oh, evet arkadaşlar, şöyle erkeği de size göstereyim. Bir detaylı yıkama yaptırdım. Ama beğenmedim. En iyisi kendin yıkamakmış herhalde. Bu da bize ders olsun. Evet, şu kahve içmiştim, orada bardak var. İçeri bir girelim bakalım. Evet arkadaşlar, marketten çıktım. Şöyle ekipmanlarımı da tekrardan giyeyim. Ezan da okunuyor aziz Allah. Hava da kararmak üzere. Artık geceler biraz serin olmaya başladı Antalya'da. Ama tabii İç Anadolu gibi ya da İstanbul, İzmir gibi, Ankara gibi serinlik yok tabii bizim buralarda. Evet, şöyle ben bir seyir terasına doğru şuradan dikkatli bir şekilde geçeyim. Evet. Evet, Forza'mızla akşam gezmesine çıktık. Forza güzel.
Şöyle iki bin kilometrelere falan gelince motor acayip kendini buluyor bu motosiklette. Yani muhtemelen yağdandır diye düşünüyorum. Çünkü çok performanslı bir yağ kullandık. Bu arada o yağı aldığımız yerde, o Koşanlar Ticaret'te, Akdeniz Sanayi beş bin bir sokakta Motul'un bayisi olan, bölge bayisi olan yer. Tanıdık çıktı enteresan bir şekilde. Çok yakın hem de tanıdık çıktı. Enteresan. İşte her şey arkadaşlar nasip. Evet, şuradan sağa gireyim ben. Şu güzel göstergelerden de sinyali görün. Şu camı da indireyim hadi size biraz da. Oo, hemen gelmeye başlamışlar. Arkadaşlar burası Antalya'ya girişteki seyir terası. Şurada demleme çayı yapıyorlar. Sucuk tosmos var da burada sucuk mucuk yenmez. Türk bayrağımız orada. Şöyle bura, burayı mekanı ben size göstereyim. Burada önceden doğancılar falan çok yanlıyordu. Kasis masis yaptılar ama yok, adamlar yine yanlıyor abi. İki kasisin arasını bu sefer sıfır çiziyorlar. Müzikler müzikler işte akşam insanlar burada eğleniyor. Ve şöyle manzaraya doğru da arkadaşlar oturabilirsiniz. Bura Antalya manzarası. Böyle en net görebileceğiniz yerlerin en başında burası geliyor. Gördüğünüz gibi gençler gelmiş. İşte kuru yemiş, muru yemiş. İşte kendiniz de içecek getirebilirsiniz. Genelde millet alkole geliyor ama gerek yok. Bizim aramız pek yok alkolle. Bak motorcular gelmiş mesela. Manzara nasıl? Evet, çok güzelsin. Şu aşağısı hayvanat bahçesi, ormanlık olan alan şu bölüm. Şöyle Antalya giriş burası. İşte adam yurt dışından gelmiş, Rusya'dan. Muhtemelen savaştan geldi bunlar. İşte buralarda bir hayat sürdürmeye çalışıyorlar. Evet, şimdi ben bir çay alayım. Artık hak ettik değil mi? İnşallah bir gün beraber de içmek nasip olur arkadaşlar. Şöyle direksiyonu kilitleyeyim. Hop. Sağlam mı? Sağlam. Hadi gelin çay ne kadarmış bir öğrenelim. Ben biliyorum da size de yine bir fiyat alayım hadi. Şurada mısır var. Aynı bunlar hiç yıllardır değişmiyor. Bak abimiz namaz kılıyor orada, gördünüz mü? İman varsa her zaman da imkan vardır arkadaşlar. İmkan varsa da her zaman iman vardır. Allah kabul etsin. Dostum merhaba. Çay hazır mı? Ne kadar çay? Küçük beş, büyük on mu? Küçük beş, büyük on.
Oo. Sıcak. Öyle közü de göstereyim size. Bir tane versene, büyük ver ama. Büyük bardak hangisi?
Soldaki. Senin aynı.
Şu mu? Hı. Kendim alıyormuşum. Oo, çay da zik gibi. Daha yeni yapmışlar herhalde. Gündüz olmuyor burada. Akşam. Çayı hangisinden alacağım? Demlikten mi, şeyden mi? Yanlış yerden almışım usta. Şuradan almam gerekiyormuş. Gençler öyle söyledi. Gençler tost yapıyor ama pek hijyenik değil. Bayağı bir sıkıntılı. Dedim ya. Arkadaşlar bu büyük karton bardak on lira. Azıcık daha su koyayım da hemen bitmesin. Para veriyorsun. Şöyle şeker atayım. Dansöz neredeymiş? Şurada. Dostum şuradan bir on lira alıver bakayım sen.
Kapat telefonu komple kapat.
Bak Doğancı geldi, gördünüz mü? Oğlum tüm bozuğu verdin ya la.
Başka yok ya abi.
Oğlum al şunu lan. elli verdin.
Abi pardon.
Bedavaya getirecek çayı. Yok sen kusura bakma. elli verdim, elli bozuk verdi geri. Evet beyler, çayı aldım. Çay güzel. Güzel kokuyor. Bak Doğancılar gelmeye başladı, gördünüz mü? Müzik açık. Önceden buraya yanlayarak giriyorlardı şu yukarıdan ağrı. Şimdi tabii kasitler olunca tın tın seke seke. Akşam saat dokuz on gibi burası ana baba günü. Tabii herkes bir farklı müzik çalıyor. Bir şey bir şey işte. Hoş olmuyor. Evet beyler, ben şurada biraz keyif yapayım. Sonra kameraya bir daha bastığımda hava kararmış olacak zaten. Görüşürüz. İyi seyirler hepinize. Dostlar tekrardan marşa bastım. Şöyle farları da bir görün. Gece nasıl? Gayet güzel aydınlatması var zaten. Evet şöyle biraz merkeze doğru ineyim. GoPro'nun da gece çekimi çok iyi değil ama olduğu kadar. Bura çok keskin. Böyle uzunları da açayım size. Camı da kaldırayım. Hava bayağı serin buralarda.
Yolun sağ şeridi çok bozuk. Ağır vasıtaları ezmiş çünkü. Oradan gitmiyorum. Bu niye ters yönden geliyor? Bunun özelliği ne? Evet. Canavar, canavar. Evet beyler, videolara desteklerinizi esirgemeyin. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim seslerini açın. Videolarımızı beğenin. Yorumlarınızı esirgemeyin. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Facebook'tan da. Sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Transit pek hızlı gitmiyor. Evet, alet çok seri. Hop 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 hop. Frenleri bir konuşturalım. E yavrum benim be. Frenler on numara. Şu aynalar biraz daha şöyle daha kullanışlı olsaymış daha iyi olacakmış ama yapacak bir şey yok. Ama seyir halindeyken böyle aralardan derelerden geçmek aynalar problem yaratmıyor. Ama durduğunuzda trafik duruyorsa ve çok sıkışık bir trafik varsa işte o zaman biraz sizi zorluyor. Onu söyleyeyim. Söylemedi demeyin. Yani iyi ise iyi, olumsuz yanları varsa da olumsuz. Onun haricinde göstergeleri anlatmaya gerek yok. Anlatılmaz yaşanır bir gösterge. Gerçekten sizi çok cezbediyor. Çok dolu dolu bir gösterge. Akü güç göstergesine kadar var. Hava durumu, işte trip A, trip B. Ne bileyim yani yok yok göstergede. Hararet göstergesi. Depodaki yakıtla kaç kilometre gideceğiniz. Şu an iki yüz doksan yedi kilometre daha gidersin diyor. yüz yirmi iki, yüz yirmi üç kilometre olmuş. Yani üç yüz elli kilometre ortalama şehir içinde arkadaşlar şu anda bir yakıt tüketimi var. Hiç dikkat etmediğim takdirde. Uzun yolda da o bantlarda gezer. Çünkü, çünkü ben çok düşük süratlerde uzun yol gidemem arkadaşlar. Yani altımdaki makine yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk yapıyorsa ben limitleri o noktaya kadar zorlarım. Çünkü yol bitmiyor. Bak mesela şu aradan geçemem ben bununla.
Şuradan şöyle soldan bir şeyler edip geçebilirim ama gerek yok fantaziye. Ayaklarım üşüyor bu arada. Evet, sen bir git kardeş. Şöyle ben bir önümü göreyim bir. Şöyle bir selektör çakayım bak. Selektörü çaktım, hemen combo sağa çekti, gördünüz mü? Ama tehlikeli işler yapıyoruz bak. Tehlikeli. Tehlikeli. Ben şu tehlikeden bir sıyrılayım. İşte bakın, tehlikeden sıyrılmak için bile sağ elinizin altında biraz güç olması gerekiyor arkadaşlar. Düşük C C işte bu yüzden çok iyi değil. Bu detayı da yine atlamayalım. O sağa, ben sola şöyle. Toros. Ya git ya yol ver, bir şey yap yani. Tehlikeli işler yapıyorsun Toros. Parayı bulanlar seni yarı yolda bıraktı Toros. Evet, şöyle akşam trafiği. Bir yandan da Antalya'ya giriş burası. Sağ taraf otogar. Tehlike, bura tehlike usta. Hadi bebeğim. Biz şöyle alttan gidelim. Böyle gezmelere devam. Lastikler güzel. Tabii daha tam olarak kış performansını test edemedik. Havalar daha soğumadı. Şöyle bir on derecenin altına indi mi kendini gösterir. Isındı mı çok üzeceğini zannetmiyorum. Ayağındaki Pirelli Diablo Scooter serisi lastiklerin yağmur performansının çok iyi olmadığını duydum. Ama duymak bana yetmez. Benim test etmem gerekiyor. Duydum diye yani bu lastiğe bir güvensizlik duymam söz konusu değil. O yüzden yağmur yağınca zaten test edeceğiz. Hava da soğuyunca X-Max şuradan geçelim usta. Benzin yirmi bir lira. Mazot yirmi altı altmış altı. Vay anam vay. Evet. Farklı motorlar gelecek. Motosiklet eğitimine başlayacağız. Ama F dokuz yüzü bekliyorum onun için. Süper bir ekiple sizi tanıştıracağım.
Yani genel durumlar böyle arkadaşlar. Bu videoda böyle doğaçlama. Evet, ben yavaştan müsaadenizi isteyeceğim. Şurada bir damar buldum. Şuradan gideyim ben. Oo, burayı iyiymiş usta. Daldık buradan bak. Motorun güzelliği burada. Yoksa ben burada üçüncü ışığa kalırdım. Bu trafikte. Hop. Gördünüz mü? Ama dikkat edeceğiz usta. Dikkat etmezsek iki teker bu. Acımaz. Şeytanla pazarlık ediyoruz çünkü motosiklete binerken. O yüzden aklımızı başımıza almamız gerekiyor. Her zaman daha dikkatli olmak zorundayız. Evet dostlar, kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.